Evet, merhaba arkadaşlar. Ben Deniz Ahmet Değirmenci. Adem'le Gayrimenkul Danışmanlığı olarak size bugün bir tanesi 6220 metrekare tarla niteliğinde arazimiz. Şöyle bakın, şurası meşeler sınır orada. Üstte sınırı da belli oluyor. Dereye kadar arkadaşlar. Altında yol var. Onu gittiğimiz zaman göreceğiz. Dereye yakın. Bu dere TERZİALAN göletini besliyor zaten. Hemen şurada derede gördüğümüz, onun şöyle sol yamacında gördüğümüz derede bölüyor. Onun karşısında da bir tane 2960 metrekare yine tarla niteliğinde aşağı doğru uzanan, yani şu yol bitimine kadar uzanan başka bir tarlamız var. Bunlar şimdi niye buradan videomu başlattım? Uzaktan şöyle şeklini şemalini görürsünüz diye ben yine uydu görüntüsünü falan buraya eklemeye çalışacağım. Arkadaşlar burası bakın etrafta bir sürü örnek verelim. Bakın görüyorsunuz şu evleri. Kimisi böyle şeye dönüştürmüş, meyveliğe dönüştürmüş. Orada ceviz ekenler var. Gördüğünüz gibi burada meyve ekenler var. Bakın şurada yine sırf dinlenmek amaçlı şekilde yapmışlar. Belli metrajdaki tarlaları böyle evler yaparak izinli veyahut da tarım yasasına uygun şekilde. Şöyle aşağı doğru inersek ben şeyi de göstereyim size. Bakın buradan aldığımız gölet manzarasını bakın şöyle yaklaştırayım. Bakın tam şu vadi biçiminde. Burası TERZİALAN Göleti. Şöyle görünüyor bakın.
O daha güzel açıdan da gösterecek. Tarlamızda şu yamaçta bakın şöyle parmağımla gösterirsem aşağıda yol var. Onu da göstereceğim biraz sonra. Bakın şöyle bir 6220 metrekare burası. Burada dere var. Ve onun yanında da şurada yaklaşık aşağı doğru böyle uzun şekilde 2960 metrekare başka bir tarlamız var. Buradan 100-150 metre var. Bu yoldan geldik. TERZİALAN Bardakçılar köy asfaltından da buradan 150 metre geldik. Toplam 300 metre ile köy asfaltına bağlanıyorsunuz. Terzialan da buraya arkadaşlar aşağı yukarı 3-4 kilometre var yok. TERZİALAN beldemiz yani. Şurada bu vadiden gördüğümüz alanda zaten uzaklarda bakın TERZİALAN Göleti merkezinde, ileride de Çan sınırları görünüyor. Otobana yakın, etrafında tarla veyahut da meyvelik vasfındaki arazilere ev yapılmış böyle. Yukarılarda da var daha bunlar. Bakın tam böyle Mayıs ayının sonundayız. Koyunlar orada yayılıyor. Onların çan sesleri geliyor. Böyle güney manzaralı bir cepheli, eğimli. Yaklaşık 30-40 derece, yani maksimum 40 derece. Alt tarafı biraz daha düz arazilerimiz arkadaşlar. Gidince içinden görüntü almaya çalışacağım. Sizin için yolu durumunda göstereceğim. Bakalım görelim hep beraber. Evet, birisi bu. Buradan başlıyor. Burada dere var arada. Diğeri de burası arkadaşlar. Yolumuz böyle. Hadi gel. Evet. Bakın. Deremiz burada aşıyor arkadaşlar. Yolumuz bu. Şuradan döndük biliyorsunuz. Dereyi de göstereyim buradan ben size. Yazın biraz azalıyor debisi. Bakın orada. Şöyle şu anda akıyor. Göletimiz full zaten. Böyle içinde meşeler, çınarların olduğu çok tabii güzel bir ortam arkadaşlar. Arazimiz de burası. Bu yol ileride göletin etrafındaki böyle mesire yerlerine kadar gidiyor. Yani hemen hemen 1 kilometre yok bile yani böyle. Böyle bir yer arkadaşlar. Ben şimdi devam edelim videomuza. Burası 6220 metrekare arkadaşlar. Alt taraf böyle 10-15 derece. Şuradan da girişi var bakın. En müsait olan burası görünüyor. Şu ilerideki meşelerle sınır.
Yukarıda yine bakın orada tam ufukta şeyler var. Mesela oradan böyle devam ediyor. Orası biraz daha yama ama manzara var. Mesela evi şuraya yaptığınızı düşünün. Şimdi 5 dönüm üzeri olduğu için arkadaşlar burası kuru tarım zaten. Şöyle girelim. Arazimizde yürüyelim. Bakın. Her taraf ormanlarla çevrili. Gördüğünüz gibi yol ve dere komşusu. O demin gösterdiğim yukarıdaki evleri görüyorsunuz. Bu yol göletin yanına kadar gidiyor. Şimdi size bak buradan da görünmeye başladı. Şimdi şöyle şuradan yakınlaştırayım. Bakın. Gölet manzaralı tarlamız. Tabii göletin tamamını buradan görmese de baş tarafını görüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın etrafta bir sürü böyle arazisine evlerini yapmış bir sürü evler var. Hatta bakın şurada da var. Triplex gibi. Bakın buralarda var. Görüyorsunuz. Böyle bir yer. Böyle. Şimdi arazimizin içinde biraz dolaşalım. Şöyle yukarıya da çıkmaya çalışayım. Manzarayı size bir göstereyim, bitireyim. Aynı şekilde şurada da 2960 m2 bu dereyle karşı karşıya olan aradaki derede yani biz kullanabiliriz. Hani hayvan otlatmaya falan gibi böyle. Bakın şurada düzlüğü görüyorsunuz. Hani düzden kastım hani 10-15 derece, yani yine eğimli ama burada dikleşiyor. Dikleşiyor. Burada aşağı yukarı 40 dereceye kadar bir yokuş görüyoruz. Ben size yukarıları uzakları göstermek adına şurayı tırmanma zahmetine katlanalım. İşimizin gereği. Şöyle. Evet. Hakim bir yer arkadaşlar. Manzarası harika. 5 dönüm üzeri olduğu için burada ev yapmak da, ev izni almak da kolay. Çünkü aşağıdaki yol da kadastral yol diye biliyorum. Bakın böyle en üst sırana kadar çıktım. Aynen. Eğer şu meşale olmasaydı ne olurmuş bakalım. Şu üst seviyeye çıkarsam onu da size göstermiş olurum. O da bugün biraz sıcak. Bakın böyle. Şimdi inelim.
Bakın burada başlıyor arkadaşlar. Aşağı kadar gidiyor. Böyle. Şu pırnal dediğimiz çalı ağaçlarıyla meşe. Burada pırnal var. Burada zaten bir tarafı dere. Bakın böyle aşağıları. Şimdi inelim. Hani neticede tarla bu. Anlatmaktan çok göstermeye çalışıyorum. Buradaki sınırı parsel sokağına göstereceğim. Bakın 2960 metrekare. 3 dönüme yakın arazimiz de yine oraya komşu. Şurası arkadaşlar. Şu aradaki dere iki arazinin boşluğu. İki boydan geliyor. Diğer parselimiz galiba şuralarda kadar olması lazım. İnce uzun böyle. Parselde göstereceğim. Gördüğünüz gibi buraları yama. Hani bu kadar yukarı ev yapmaya lüzum var mı? Yok ama manzara bu. Etrafını iyice göstermiş olayım. Şimdi yukarısı dik. Aşağıda düzleşen bir yapısı var. Evet, arazimiz bakın. Böyle gösteriyorum. Ben şu meşelerin altından inmek istiyorum. Bu meşelerin dediğim gibi bir sırası sanki bizim sınırımızda gibi. Şöyle inelim. Evet. Biraz terledik tabi. Şey değil. Evet, meşelerin altına gideyim ki arazinin o düz, yani düze yakın az eğimli olan tarafını da size göstermiş olayım. Burası kuru tarım arazisi. Bakın. Şurası da bizim. Yani şu dik yamaç. Sınırlar şuradaki ağaçlar arkadaşlar. Bakın şu dik yamaç tarlanın böyle 3'te 1'i gibi, işte 5'te 2'si gibi. Diğer taraf yola doğru böyle bakın kullanılabilecek, sürülebilecek yerler. Hani buralar biraz daha farklı, böyle ağaç dikilebilir belki buralara. Tabi su imkanı için bildiğim kadarıyla göletten buraya doğru basılması gerekiyor. Hani burada şimdi kuyu var mı? Yok. Bildiğim kadarıyla yok. Ama aranabilir. Onu belirteyim. Şimdi şöyle yavaş yavaş inelim. Dikten kurtardık kendimizi. Evet. Böyle. Evet, düze indim şimdi. Bakın patika da var burada. Böyle bakın. Size bütün manzarayı gösterdim.
Şimdi arkadaşlar diğer parsele de buradan geçiş yapayım. En sonunda size iki tarafı da yoldan yukarıya doğru göstererek kapanışı veririz. Ne demiştik? Şu anda içinde bulunduğumuz yer 6220 metrekare tarla niteliğinde arazimiz. TERZİALAN Belediyesi'ne bağlı tapular bunlar. İkisi beraber alınırsa bence daha iyi olur. Hani burada ne yapılır? Burada güzel. Şunlar gibi eğer ki yeterli su bulunabilirse yani göletten buraya doğru biraz daha, çünkü su azaldığı zaman aşağı inmek gerekebilir. Bakın böyle en yukarıdaydım burada. Şöyle şuradan meşelerin yanından indim, böyle geldim. Şu şekilde geldim. Bakın şuraları yani 5-10 derece var yok. Tarlanın yarısı gayet kullanışlı arkadaşlar. Burada bir kuru dere var. Bildiğimiz kuru dere. Hani yağmur yağdığında suların aktığı. Bakın dere burası. Burası bir havza. Parselde de göreceksiniz zaten. Burasıyla evet bakın nemli biraz da. Evet 2960 metrekare. Tarlamız da burası. Tam da yola cephe arkadaşlar. Deminkisi gibi. Bakın şurası. Burada da böyle bir sırt var. İnce uzun şekilde arkadaşlar böyle çıkıyor. İki tarla arasında şöyle bir traktör yolu var. Gördüğünüz gibi. İkisinin de yolu burası. Önce şuradan göstereyim hemen kısadan. Bakın gördünüz mü? Biz buradan geldik. Aşağıda dere var. Bakın oradan sudan istifade edenler var gördüğünüz gibi. Bakın. Boruyu görüyorsunuz değil mi? Tam kadrajın ortasında. Bakın şurada. Büyük çınar ağacı var önünde. Böyle çok güzel, hoş bir yer. Şimdi bu aradaki ağaçlar izin alınarak kesilirse bu ince uzun tarlamızda isteyene sadece burasını satarız arkadaşlar. Dönümüne göre fiyatı olacak zaten. Onu söyleyeyim. İkisi de yola cephe. Bakın içinden zaten diklemesine işlenmemiş tarla bunlar. Toprak yapısı da fena değil. Bakın. Böyle güzel. Meyvecilik için de uygun aslında. Tabi işlenmesi, bakılması gerekiyor. Aramızda bakın meşeler. Böyle değişik ağaçlar var. Ardıçlar falan da var. Çok hoş burası da. İnce uzun bir yer. Şöyle bir seviyeye kadar çıkayım. Size onu da göstereyim. Bakın iki tarafı da dere. Gördünüz mü? Burası belki sınır olabilir diğer parselle ama şurada dere var. Burada güzel ağaçlar var. Bunun da manzarasını size seyrettireyim. Bakın buradan bile şu aralıktan hani ne derece değer verirsiniz? Takdiri size bırakıyorum ama en azından uzaklarda bakın yanlış göstermeyeyim bakın.
Şöyle. Bakın gölet buradan görünüyor. Devamını şurada da biliyorsunuz zaten aşağıda. Şimdi yeniden uzaklaştırayım. Böyle arkadaşlar. Bunun manzarası güzel. İkisinin toplamı ne yapıyor? 9 dönüm arkadaşlar. 6220 m2 yan tarafta. 2960 m2 de burası. İsteyene birlikte satarız. İsteyene. Evet. Benim hesaplamalarıma göre şuradaki ardışların az yukarısına kadar gidiyor. Burası da sınırımız. Bu derede sınırımız böyle. Böyle bir yer. Şimdi inelim. Daha fazla yukarı çıkmama gerek yok ama belki bir manzara vardır diye şöyle bakıvereyim. Evet. Evet, ağaçlar, deredeki ağaçlar, çam da var burada. Evet. Bir tane çam da var. Böyle bir yer arkadaşlar. Şöyle diyeyim, aşağı doğru böyle gidiyor. Şimdi inelim. Hızlı hızlı. Evet, havada sıcak bugün. Tabii bizim görevimiz sizlere satılık olan bu yerleri olduğu gibi göstermeye çalışmak. Başka bir şeyimiz yok. Olabildiğince video olarak satmaya çalışacağım. Bakın buradan diğer arazimiz de görünüyor. Onu da göstereyim. Şurası. Dereye kadar iniyor demiştim ya. Evet. Aşağısı normal. Deremiz kış oldu buradan aşağıdan. Su aşağıdaki dereyle buluşuyor. Şimdi daha önce burası traktörler geçit hakkı olarak kullanmışlar. Kullanılmadığı için de orta yerden gitmişler. Belli. Arkadaşlar bunun fiyatı uygun. Ben burayı tavsiye ederim. Normal tek başına bir arazi olarak değil, belde, belediyelik olan TERZİALAN beldesinin yakınlığıyla, kadastral yola, gördüğünüz yolu cephesiyle, ikisini beraber almak isteyenler için arada dere olmasıyla, hani kimse yok yani, başka parsel yok. Bakıldığı zaman gayet kullanışlı bir yer. Buradan ana asfalta 300 metre, bakın buradan ana asfalta 300 metre. Asfalt ise Bardakçılar TERZİALAN Belediyesi dediğimiz asfalta. Oradan sonra da TERZİALAN Beldesi'ne yaklaşık 3-4 kilometre. Efendim Bardakçılar Kaplıca'nın da bulunduğu köyümüze yaklaşık 7-8 kilometre. Toplamda 12 yapıyor. Oradan da Çan'a zaten 6-7 var. Yani Çan beldemize, ilçemize de burası 6, 7, 11 kilometre o artı eksi 11 kilometre yakınlıkta bir yer. Şimdi yine ben diğer tarlaya geçerek yola ineyim. Böyle. Bakın arabamız orada.
Tekrar göstermiş olayım. Evet. Bakın gördünüz mü? İnsanlar buradan su alıyorlar, su çekiyorlar. Yani buraya su imkanı var arkadaşlar. Bunu gösteriyor bu. Bakın böyle çok güzel. Orada bir köprümüz var. Şirin. Yani tam kartpostallık aslında şurası da bu mevsimde. Evet. Buralar değil arkadaşlar. Bakın. Bizim 2960 metrekare tarlamızın biri bu. Arada bu dere var. Evet, su imkanını görüyorsunuz. Bu gölette ayrıca balık da var arkadaşlar. Dereyi gördünüz. 6220 metrekare tarlamız da burası. Yol da bu. Yol da bu. Böyle. Şimdi şurada kapanışı verelim. Ben size şu yol üzerinde gölete kadar da bir gidip geleyim. Yani yakın zaten. O güzergahı da görün. Şu güzel dere manzarasında bakın akıyor. Onu da göstereyim burada. Öyle. Evet. Şimdi iyi görünüyor mu artık? Manzara da çekilelim. Burada kapanış verelim. Bak su imkanlarını gösterdim ben. Millet herhalde buradaki tarlalara ve yukarılara buradan su alıyor canım. Onu gösteriyor. Başka türlü bir açıklaması yok yani. Orada yukarıdan belki su basıyorlar. Şimdi şöyle asırlık bir çınar bu. Güzel bir su manzarası görünüyor değil mi? Görünüyor. Evet arkadaşlar. Biraz terledik ama hiçbir şey zahmetsiz olmuyor. Gerçekten de bu tabii Mayıs ayındayız. Haziran'a gidiyoruz. Hava sıcak. Ben Deniz Ahmet Değirmenci. Bugün size Mayıs ayının son haftasındayız. 2960 metrekare bir parsel, 6220 metrekare bir parsel olmak üzere ikisinin arasında bir dereyle bölünen, yani o dere havzasını da aslında otlamada, etmede, gölgeliğinden, ne bileyim manzarasından, ağaçlarından faydalanabileceğimiz bir ortam. Hemen göletin başında sınırlarında böyle bu yol olan, kadastrol yol diyebiliyorum çünkü yani orman yolu bile olmuş olsa bunlara sınır burada arkadaşlar. Arabanızla tarlanın içine girebileceksiniz. Burası biraz daha farklı. Gölete de çok yakın. TERZİALAN beldesine yaklaşık 3-4 kilometre demiştim. Bardakçılar Kaplıcası dediğimiz ayrıca 4 yıldızlı resort otelin bulunduğu termal kaplıcaya da buradan yaklaşık <clears throat> 8 kilometre civarında. Ondan sonra Kaz Dağı ormanlarıyla buluşan, havası temiz, böyle gördüğünüz bitki örtüsü, suyunu gördünüz zaten. Bakın hani ben gölet orada dedim, su çekmek oradan uzayabilir dedim ama bakın burada birileri bu göletin muhtemelen aşağıdan suyunu veriyor ve burada yukarıda da meyvelikler var bildiğim kadarıyla. Siz de parsel sokağına bakabilirsiniz. Harika bir konumda arkadaşlar. Bana göre öyle. Fiyat da çok uygun olacak. Onu baştan belirteyim. Ama burada fiyatı söylersem güncellemek icap ettiğinde videoyu değiştiremem. Açıklamalarda belirteceğim arkadaşlar. Ya da beni telefonla aradığınızda size bunu net şekilde belirteceğim. Tekrar görüşmek üzere. Yeni bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın derken kanalımıza abone olmayı, videolarımızı izleyip beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bu desteğinize ihtiyacımız var arkadaşlar. Sizin için herhangi bir masraf olmaz. İyi niyetimizle bu işi kaideli şekilde yapmaya gayret ediyorum. Şimdiye kadar verdiğiniz destekten dolayı ayrıca teşekkür ederim. Şu anda 4270'lere yaklaştım. İnşallah 40 binleri görmek istiyoruz ama nasip bilemeyiz tabii ki. Sizin takdirinize de bağlı. Hoşça kalın diyoruz. Görüşmek üzere inşallah.